Kaygı yaşamama uğruna kaçmak, ertelemek, dürtüsel hareket etmek ya da bir ayağımızı kapının dışında bırakmak gibi davranışlar bizlere anlık rahatlamalar sağlasa da uzun dönemde kaygı yumağının içine düşmemize, hayattaki fırsatları kaçırmamıza, kendimizle ve hayatla ilgili olumsuz düşünceleri bir çığa dönüştürmemize ve çoğu zaman da bu çığın altında kalmamıza ve maalesef olumlu deneyimlerden de kaçmamıza sebep oluyor. O halde ben kendimi sözde güvene aldığım davranışlardan uzaklaşırsam, evet karşılaşacağım şey yüksek düzeyde bir kaygı olabilir. Fakat bu kaygıya rağmen hayatı deneyimlemekten vazgeçmezsem şu üç sorunun cevabını da bulmuş olacağım. 1. Gerçekleşmesinden korktuğum şey gerçekleşti mi? 2. Gerçekleşmesinden korktuğum şey gerçekleşti. Peki tahmin ettiğim kadar kötü bir durum muydu? 3. Tahmin ettiğim kadar kötüyse bununla baş edebildim mi ve nasıl baş ettim? Bu üç sorunun cevabını bulmaksa düşüncelerimin ne kadar gerçekçi, ne kadar gerçek dışı korkular ve kaygılar olduğunu gösterecek bana. Kısacası ya ömür boyu hayattan kaçıp deve kuşu misali kafamı kumun içine sokup sadece zamanımın geçmesini bekleyeceğim ve belki de hiçbir zaman yaşanmayacak olayların kaygısını yaşamaktan gerçek hayatı hiçbir zaman yaşayamayacağım ya da hayatı olumlu taraflarıyla, olumsuz taraflarıyla yaşamayı tercih edeceğim.